BusinessHT'den herkese merhaba. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Burcu Kıratlı ile birlikte son gelişmeleri konuşacağız. Burcu hoş geldin.
Hoş bulduk Gözde.
Epey yoğun bir gündem.
Çok.
Enflasyonu karşıladık. Kurumlar vergisiyle ilgili yeni düzenlemeler, vergilerle ilgili yeni düzenlemeler. Tabii borsada bundan etkileniyor. Borsada özellikle bankalarda tabii satış var. Biraz detaylarını üzerinden geçelim. Hani neden bu satış yaşanıyor konuşalım. Çünkü yatırımcılar da merak ediyordur. Devamı gelecek mi yoksa bu böyle geçici bir süreç mi tabii?
Aslında başlayan bir sürecin devamı diye e, ilk önce başlayayım. İlk bu e, Merkez Bankası'nın e, faiz artırması ile birlikte başladı. Daha sonrasında makro ihtiyati tedbirlerin kaldırılması ve sadeleşme politikalarını takip ettik, izledik. E, bu aslında kurumlar vergisi ve diğer aslında torba yasa ve onun içerisindeki diğer adımlarda bunun bir devamı olarak görünebilir. Ama ilk önce ister, istersen enflasyondan başlayalım. Daha sonra torba yasa ile birlikte devam edelim. Şimdi bugün gelen enflasyon rakamları aslında beklenti gibiydi. E, beklentiden belki çok hafif, e, üzerine çok hafif bir sapma vardı. Dolayısıyla e, piyasanın tepkisi de sabahtan aslına bakarsan olumlu yöndeydi ve e, Borsa İstanbul'da özellikle dün de seninle konuşmuştuk. Borsa, borsa e, enflasyonu yenebilecek bir yatırım aracı olarak son dönemde daha fazla öne çıktığından aslına bakarsan tepkiler de ona göreydi. Fakat e, daha sonrasında gelen satışlar özellikle öğleden sonra e, geldiğini ve karşıladığımızı söylemek mümkün. Şimdi istersen bir TÜFE rakamları nasıl gelmiş onu çok kısa değerlendirelim istersen. Şimdi üfe tüfe makası iki nokta yirmi bir seviyesinde. Burada üfe tüfe makasının şunu göstermek istiyorum aslında. Bir düşen trend içerisindeydi. Yani iki bin yirmi ikinin özellikle ortasından sonra bir e, hatta Haziran'dan e, sonra biraz daha böyle e, iki bin yirmi ikinin e, son çeyreğinden sonra biraz daha sert düşen bir trend içerisindeydi ve en son Mayıs ayı ile birlikte aslına bakarsan burada e, oldukça diplere yaklaşmış bir haldeydi. Şimdi bu üfe tüfe makasının e, özellikle bu ay veya bundan sonrasında bilmiyorum, dolar kurundaki harekete de bağlı olacak ama şuradaki makasın tekrar artan bir trend içerisine girip girmediğini ya da en azından şuralara kadar çıkıp çıkmadığını bir izliyor olacağız. Üfe tüfe makası iki nokta yirmi birde. Bunun sebebi e, ilk ilk e, söyleyebileceğimiz şey dolar kuruyla ilgili. Çünkü e, dolar kurunda e, Mayıs ayında on dokuz, on dokuzlar civarında bir dolar kuru olduğunu görmüştük. Şu anda dolar kuru yirmi altılar seviyesine, yirmi altı seviyesine. Dolayısıyla bu farkın açılması e, ve bundan sonraki dönemlerde açılıp açılmayacağı ihtimal dediğim gibi dolar kuruna bağlı ama e, aslında önemli olan buradaki üfe tüfe makasının açıldıktan sonra gelecek e, üretici fiyatları enflasyonunun daha sonrasında tüketici fiyatları enflasyon tüfeği de artırıcı etkisine e, artırıcı etkisi olması. Şundan dolayı şimdi normalde aslında e, buradaki kur geçişkenliği ilk önce bir kere hani üfeden gelen ve tüfeden gelen aslına bakarsan e, üçe bir gibi oranında, yani e, üç birim eğer e, yüzde altmış oranında üfeden geliyorsa işte e, yüzde kırk oranında e, tüfeden geldiğini söylemek mümkün. Fakat burada aslına bakarsan bizde biraz daha şöyle oldu. Evet, üretici fiyatlarına dolar kuru sebebiyle biz ara ma, e, mal e, ithal eden bir ülke olduğumuz için bu direkt fiyatlara ve maliyetlere yansıyor. Ve doğal olarak da enflasyonu yukarı e, çıkartıcı etkisi yapıyor. Tabii ne oluyor bunun sonucunda? E, üretici fiyatları e, enflasyonu oluştuğu için bunu fiyatlarına yansıtmak isteyen üreticiler ve şirketler bunu fiyatlarına yansıtınca TÜFE'de de biz enflasyon olarak bunu görüyoruz. Diğer taraftan ücret artışları da geldiği için bu aslında bir e, sarmala belki e, dönmüş durumda oluyor. Şimdi bunun e, etkisini aslına bakarsan biz hani şey diyoruz, bir ya da iki aylık, üç aylık perspektiflerde ya da çeyreklerde belki görüyorduk ama şu an en azından bunun etkisini şunu diyeceğim, bir aylık bir süreçte bile görmüş oluyoruz. Yani aslına bakarsan hem şiddeti artmış oluyor dolar kurundaki bu artış etkisinin, hem de süre olarak aslında çok daha kısa bir süreye e, inmiş oluyor bizim etkisini onun görüyor olmamız. Dolayısıyla aslına bakarsan dolar kuru buradaki en belirleyici ve belki en, en enflasyonist üzerinde baskı yaratacak unsur olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla üfe tüfe rakamındaki ilk sebep bu. Daha sonrasında bugün tabii torba yasa açıklandı. Burada memura gelen zammı yüzde on yedi buçuk, on yedi buçuk oranında yüzde yirmilere yakın. Tabii bu arada enflasyon <clears throat> artıyor. Biz politika faizlerinde artıyoruz ama ücretlerin enflasyon üzerindeki etkisini hiç azımsamamak lazım. Zaten bir dolar kuru, iki ücretler ve üç aslına bakarsan burada doğal gaz kalemlerindeki, yani tekrar kışa giriyor olmamızdaki ve daha önceden e, bu sıfırlanan doğal gaz baremiyle ilgili ki daha önce e, enflasyon üzerinde yüzde ikilik bir etkiye sahipti bunun e, sıfırlanmasının. Belki önümüzdeki günlerde ve önümüzdeki sonbahar içerisinde tekrar bunun da enflasyon üzerindeki etkilerini görüyor olacağız. Fakat ilk önce dolar kuru ve e, ücretler üzerinden etkisini önümüzdeki dönemlerde özellikle alacağız gibi gözüküyor gözde. E, ve diğer diğer taraftan tabii kurumlar vergisine bugün artırılmasını ve e, özellikle bu gayrimenkuller tarafında artırılmasını, M T V tarafından artırılmasını takip ettik ve izledik. Şimdi şöyle tabii hem ekonomistlerden, analistlerden gelen yorumlar da var. Bunun özellikle M T V tarafında çok bireysel e, tarafta olacağını ve, ve fakat şirketlere etki etmeyeceğini, biraz daha bireysel kalacağını, kurumlar vergisinin artırılmasının şirketler üzerinde baskı yaratıcı e, etkisi olacağını tabii konuşur vaziyetteyiz. Şimdi burada kurumlar tabii ne yapacak? E, kurumların karlılıkları üzerinde ne olacak? Çünkü vergi ve vergi öncesi kar da direkt aslında biz orada bir yüzde beşlik bir şeyi e, iskolan, isko, iskontolandırmış ve aslında şirketten almış oluyoruz. Bu da dağıtılabilir karına etki etmiş oluyor şirketin. Şirketler daha az kar etmeye başladığı zaman bunu muhtemelen tekrar daha fazla karlılıklarını artırmak adına ya şirketlere e, ya fiyatlarına yansıtacaklar ya da e, başka türlü E, bilmiyorum kazanma araçlarını tekrar e, kullanacaklar ya da belki bilmiyorum işçi, işçi çıkarmalar tekrar gündeme gelecek mi, bunlara aslında bakacağız. Ama şunu aslında belki söylemek lazım, sermayenin iskontolanması, yani karın iskontolanması, karın belki de kaçmasına ya da e, faaliyetlerin belki biraz daha yavaşlaması ya da en azından kurumların üzerindeki yükün biraz daha artmasına sebep olacak. Bunun da etkilerini doğrudan ve dolaylı etkilerini aslında hepimiz ekonominin üzerinde görüyor ve izliyor olacağız. Diğer taraftan tabii geleceğiz. Bunlar hep sıkılaştırıcı etkilerden bahsettik ücretler haricinde. Gelelim e, Merkez Bankası bundan sonrasında e, bu adımlara karşı, bu adımlarla birlikte ne yapabilir? Şimdi e, TÜFE farkı yirmi üç nokta iki puana sergiledi. Şimdi biz E, bu ayın başında konuşurken sekiz buçuk bir politika faiziyle başlamıştık. yüzde kırk bir enflasyon olmuştu. Şu anda politika faizi yüzde on beşlerde, gelen enflasyon yüzde otuz sekiz, otuz, otuz sekiz buçuk diyelim, o civarlar seviyesinde. Şu an bu makas gitgide daralıyor aslında. Bu ortodoks politikaya geçiş patikasıydı. Fakat e, şimdi burada enflasyon Merkez Bankası'nın bir sonraki e, toplantısında muhtemelen politika faizini yüzde on yedi buçuk ya da yirmi belki bandına çekmesini bekliyoruz. yirmi beş ya da elli baz puanlık artışlar bekleniyor. Dolayısıyla aslında henüz daha Merkez Bankası'nın politika faizinin etkisini belki görmedik ya da belki bir aylık süreçte göreceğiz ama burada tekrar söyleyeceğim, dolar kurunun da yukarı olan hareketinde bu buradaki politika faizinin artışında artması belki biraz ikisini dengeleyecek ya da e, o geçişkenliğin biraz daha zor olmasını sağlayacak bir unsur olarak aslına bakarsan karşımıza çıkıyor. Yani şunların dengelenmesi, bunun yüzde yirmiye, bunun yüzde yirmiye gelmesi bakar, e, aslına bakarsan belki yıl sonunu bulacak ya da dediğim gibi dolar kurundan dolayı biraz daha fazla e, ötelenmiş bir zaman alacak. Ancak burada e, Merkez Bankası'nın aslında söylemek istediğim şu: politika faizinin artırılması tek başına yeterli bir enstrüman değil enflasyonla mücadele için. Dolayısıyla diğer taraftan sadeleşme patikasında biz makro ihtiyati tedbirlerin ve kredi serbestleşmesini görüyoruz. Bunun enflasyonist etkisi var, ücretlerin artışının enflasyonist etkisi var, etkisi var. Dolayısıyla kurumlar vergisinin artırılmasının bu arada e, sıkılaştırıcı da etkisi var. Yani Merkez Bankası veya işte şu an e, hem para politikasıyla hem maliye politikasıyla bu iş götürülmeye çalışıyor gibi. Yani bir taraftan para politikasıyla sıkılaştırıcı etkisi yapılıyor ama enflasyon devam ediyor ve bir süre daha belli ki yaşamaya da devam edeceğiz gibi gözüküyor kurun geçişkenliğinden dolayı. Diğer taraftan kurumlar vergisiyle tekrar bir sıkılaştırıcı etkisi yapılıyor. Bunun aslında e, geçenlerde de bir makalede de aslında belki söylemek lazım. Şimdi merkez bankaları bir komplikasyon olduğu zaman e, bunu yönetmek adına biraz da doğaçlama yaparlar diye. Geçtiğimiz hafta hatta yayınlarda da işlemiştik. E, çünkü merkez bankalarının görevi fiyat istikrarı sağlamak. Şu anda bozulmuş bir fiyatlar var. Her, her yerde bozulmuş fiyatlar var ya da yükselen bir enflasyon var, yüzde kırk bir enflasyon var. Dolayısıyla biz bunu hemen düzeltmek için bugünden yarına aslında olacağı, kolay olacağını düşünmüyorduk da, söylemiyorduk da. Ve ilk aklımıza gelen hep para politikalarıydı. Ama aslında biz bunun vergisel yükünü, vergiyle beraber aslında olacağını e, aklımıza bir köşesinde gelmişti. Şu an bunun e, etkilerini muhtemelen hep beraber yaşayacağız. Bu borsada tarafında ilk etapta evet vergisel anlamda satış yediğini söylemek mümkün ama biz bu yüksek enflasyonla yaşadığımız sürece borsa ve belki biz dün de söylemiştim en önemli yatırım aracı olarak hala enflasyondan korumak için kendimize ortaya çıkacak. Mevduat faizleri K K M'lerden bu arada dönüşleri tabii görüyoruz. Muhtemelen borsaya geliyor, muhtemelen mevduata kayıyor bir kısmı. Belki bir kısmı dolara gidiyor ama hepsinin bir dengelenme noktası olacak. Ve bu Gene günün sonunda söyleyeceğim. Hepsi tek bir günde bir anda olmayacak ve bizim önümüzde uzun ve zorlu bir patika var.
Evet.
Etkilerini ve yansımalarını ve belki yükünü hep birlikte görüyor ve çekiyor olacağız Gözde.
Evet, çok teşekkürler Burcu aktardıkların için. Burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte buradayız. Hoşça kalın.